Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Bugün evde bir siyez unundan ekmek yapayım dedim. Siz değerli takipçilerimle de paylaşmak istedim. Şöyle bir kilo ıı, siyez ununun içine bir kilo da normal un kattım. Zaten üzerinde de paketin öyle yazıyordu arkadaşlar. Tamamen e, tam buğdayla yoğurunca çok sert oluyor. Ev tipi fırınlarda pişmesi çok güç oluyor yani. Şimdi ben aynen birebir ölçü kattım. üç tatlı kaşığı tuz ilavesi yaptım. Bir de ılık sudan biraz daha soğuk. Yani normal çeşme suyuyla hamurumu yoğurdum. Soğuk fermantasyon diyorlar arkadaşlar buna. Çok ekmeklerde çok sıcak suyla yoğrulmuyor. Hani poğaça gibi değil. Hani hafif ılıktı. Aslında tamamen soğuk da olabilirdi. Şimdi güzelce hamurumu yoğuruyorum. iki litre su kullandım. Yani burada da bir birebir ölçü var. Su oranı yüksek bir hamur yaptım. Çünkü biliyorsunuz kepek suyu emiyor ve yani sert hale getiriyor. Onun için böyle yumuşak, ele yapışan bir hamur elde ettim. Dıştan içe katlama tekniğini kullanarak böyle hamuru hafif hafif yırta yırta böyle adeta elimi bir çırpıcı gibi kullanarak hamurumu yoğurdum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sanki bir miksermiş gibi böyle karıştırarak yoğuruyorum. Çok da bereketli oluyor arkadaşlar. Tam dört tepsi çıktı. Yani yaklaşık olarak bir ay gider bana. Hatta bizimkiler de yiyor yani bir ay bize gidiyor. Şimdi güzelce birazcık da undan bıraktım ki yarım bardak kadar en sonunda toparlayayım diye. Onu da döktüm şimdi. Onunla da beraber yoğurdum. Evde eğer hakiki zeytinyağınız varsa onu ilave edin arkadaşlar. O, o zaman daha güzel sonuç alırsınız. Ev tipi fırın olduğu için. Benim yoktu evde zeytinyağım. Normal yağda koymak istemedim. Şimdi arkadaşlar hamurum mayalandı. Havada sıcak olduğu için hemen mayası geldi on beş dakikada. Şimdi güzelce ben bunu elimi soğuk suya batırarak hamurumu topluyorum. Bu işlemi tam on beş dakika aralıklarla tam dört kere yaptım. Ama bir keresini çektim sizler için uzun olmasın video diye. Şöyle gördüğünüz gibi nasıl güzel böyle mayalanmış. Bakın bu daha benim ilk yoğurduğum aşaması. Lif lif olmuş hamur. Bu arada iki tane instant maya kullandım. Çünkü bir kiloya bir maya ya arkadaşlar. O ufak paketlerden ben de iki tane koydum anca yani.
Gene birazcık yoğurdum. Etrafını toparladım şöyle. Ne demiş atalar? Hamur teknede pişer. Yani hamurunuz iyi ise sonucunuz her zaman her daim iyi olur. Zaten bu kepekli olduğu için böyle ciabatadaki gibi büyük büyük gözenekler olmaz ama gene de göz göz olması için uğraştım. Şimdi dediğim gibi dört kere ekstra yoğurduktan ve kabardıktan sonra artık yapım aşamasına geçelim. Tezgahımızı unladık. Biraz ekmek hamurundan aldım. Bunu rol ekmeği yapıyorum. Yani porsiyonluk ekmek yapıyorum arkadaşlar. Sonra da ciabatta gibi yaptım. Çünkü bu hamur yani oynamaya pek gelen bir hamur değil. Çok yumuşak olduğu için dedim ben bundan güzel ciabatta olur. Onun şeklinden yapayım dedim. Bir tepsisini böyle yaptım. Diğer üç tepsisini de ciabatanın şeklinde yaptım. Şimdi ekmeklerimi tepsime alıyorum. Tepsi mayası olarak da tam bir saat üzeri kapalı bir şekilde pişirdim arkadaşlar. Bakın bakın şöyle de güzel yumakları bu şekilde de alabilirsiniz. Bunu da göstermek istedim. Dediğim gibi bunu rol ekmeği yani porsiyonluk ekmek şeklinde yaptım bir tepsi. Şimdi öbür ekmeğimize geçelim. Öbür tepsimize. Bunu da dediğim gibi ciabatta gibi yaptım. Üzerine geri unladım. Hem de hamur çok e, oynamazsanız hamurla arkadaşlar hamur daha güzel sonuç verir. Çünkü bu hassas bir hamur, yumuşak bir hamur. Kepekli olduğu için bir de çok uğraştığınız zaman daha elinizde daha çok sertleşiyor. Şimdi güzelce bakın hiç şeklini bozmadan tepsime ilave ettim. Diğerini de bu şekilde yaptım. En son hamurumu da döküyorum gördüğünüz gibi. Şu şekilde elimle düzlüyorum. Kare, yani dikdörtgen bir form veriyorum. Sonra hamur kartı yardımıyla kesiyorum ve şekiller veriyorum arkadaşlar. Hamur hem üzülmediği için daha güzel kabarıyor. Gördüğünüz gibi olduğu yerde şimdiden kabarmaya başladı. Üzerlerini kapattım. Bu şekilde tam bir saat yer mayası verdirdim.
Hem o yer mayasını verdiğinizde hem içi güzel göz göz kabarıyor. Hem de arkadaşlar o mayanın ekşi kokusu, o yani insanı rahatsız eden, mideyi yani rahatsız eden kokusu gidiyor. Şimdi yüz seksen derece önceden ısıtılmış fanlı fırına gönderiyorum. Üzerlerine de su sıkıyorum ki biliyorsunuz bunlar normal ev tipi fırınlar. Normalde bu ekmekler havalı fırında, yani üzerine su püskürterek dönen fırınlarda pişiyor. Onun için hacimleri falan çok güzel oluyor. Ben de evde elimden geldiğince taklit ediyorum. Siz de isterseniz içine buz da koyabilirsiniz kenarlarına. Buz atarsanız o da buhar yapar. İçeride daha güzel nemli ve yumuşak bir ekmeğiniz olur. Şimdi gelelim ve mutlu son. Şimdi sonuca bakalım. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde pişmiş. Şimdi iç dokusuna da bakalım. Dediğim gibi bu kepekli olduğu için biraz daha sıkı olur ama ben elimden geldiğince bakın gözenekleri güzel. Hamurlaşma yok. Önemli olan bu. Çok güzel sandviçler de olur arkadaşlar. Hem sağlıklı, içinde ne koyduğunuzu biliyorsunuz. Katkı maddesi yok. Bundan iyisi daha ne olacak? Can sağlığı olsun. Şöyle görüyorsunuz üzerleri de gayet güzel kabuk bağlamış. Adeta fırında pişmiş gibi. Afiyet olsun.